Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane anımı anlatacağım. İkisi de çok kısa olduğu için, ya biri çok kısa olduğu için onun, onun için iki tane anlatacağım. Şimdi direkt başlayayım, video çok uzun olmasın. Arkadaşlar ilk defa anımı atıyorum bu arada. Suratımı göstermeyeceğim. bin iki yüz aboneye gelince veya bin beş yüz orayı deneyeceğim işte. Arkadaşlar şimdi ben bir kere kuzenlerime gitmiştim. Ya tek değil, an-, aileyle beraber işte gitmiştik onlara. Kuzenim de kız, tamam mı? Biz mahalleye çıkalım dedik, oyun oynayalım. Gece bak, gece saat dokuz buçukta falan gittik, onda çıktık, on birde, on ikide, on bir buçukta eve döndük zaten. dokuz buçuk on gibi çıktık işte. dokuz, dokuz otuz, dokuz yirmi altı mıydı neydi işte. O zamanlar çıktık biz dışarıya. Bu benim kuzenim birini gördü. Erdem diye bir çocuk, tamam mı? Ben bana zaten uyuz oldum ilk başta. Bana e, yani ben dedim ki kuzenime, kanka bu e, engelli mi dedim. Ya bilmiyorum, yok ne demişti? Ya bilmiyorum demişti herhalde. Yok mu ne? Evet işte bir şey dedi. Ondan sonra biz oynuyoruz, tamam mı? Ben buna çok güvenmiyorum. Bunun yanına çok yaklaşmıyorum. Ben kuzenim bak, kuzenim bir de o Erdem'in kardeşi varmış. Bu arada bunların ikisi de engelli ama Erdem büyük. Benden bir iki yaş büyük. Bir de benden bayağı bir uzun. Yani arada ben burasına bak burasına falan geliyorum çocuğun. Tamam mı? Ondan sonra bu kuzenim kuzenimle onun kardeşi arkaya gitti. Ben de top oynuyorum orada, top sektiriyorum. Arkadan geldi bu sinsice yavaş yavaş. Böyle geldi. Bir anda boynuma sarıldı bu. Sıkıyor. Ama nasıl sıkıyor bak, ben kolunu tutuyorum böyle vuruyorum vuruyorum. Bırakmıyor. Şöyle yapıyorum, elim uzanmıyor o aralar. Küçüğüm ya bak, şöyle yapmak zorundayım. Elim uzanmıyor. Neyse işte ben kızardım artık, yani böyle nefesim kesildi. Artık orada can, can çekişiyorum ben. Bu benim kuzenim de orada gidiyor, markete mi gitti, camiye mi girdi, ne olduysa o gitti, tamam mı? Ondan sonra bak ben zorunluyken, bak zorunlu olmasam bunu yapmazdım. Zorunluyken bak boğazımdan böyle tutuyor ya. Yani belki benim orada bayılmam için veya ölmem için, tövbe yarabbi de on ya da on beş saniyem kalmıştı. Kızardım, suratım kızardı ve bo yani boğazımı çok sıkıyor. Nefes alamıyorum. Yani ölüme yakındım. Yani çok korktum. Ondan sonra ben boşluğuna çocuğun tam bak şurasını şöyle bir koydum. Ama sert bir şekilde bütün gücümle, artık bütün gücümü bu koluma verdim. Ve şöyle vurdum bak. Şöyle bir vurdum çocuğa. Çocuk böyle oldu. Ondan sonra elimin tersiyle şak diye bir vurdum. Bak tam böyle döndüm. <clears throat> İlk öksürdüm, ondan sonra tok vurdum.
Yerden taş alıp attım. Kuzenime dedim ki ismiyle çağırıp kanka çabuk gel dedim. Ondan sonra ben hüngür hüngür ağlıyor. Kuzenim de geldi dedi ne oldu işte Erdem şeyi yaptı falan filan. Ondan sonra anneme söyledim. Annesi de onun annesine bir kızıyor bir kızıyor. Ben bu arada boğazım kıpkırmızı, ben anneme söylemeyecektim de artık yani sokağa çıkmakta korkuyorduk. Bana diyor ki ne oldu lan korkuyor mu tırrek diyor. Şimdi onu sokakta görsem yaparım da görmüyorum. Bunlar iki kişi bir de. İki erkek. Elinde de bir tane, ha bir gün de tabanca var elinde, gelmiş kafama dayamış, dayadı silahı şey vuruyor, ateş ediyor. Neyse işte orayı anlatmayayım. İkinci anım. O mahallede gene. O mahalle de biraz pis mahalle herhalde. Şimdi biz kankamla beraber basketbol topuyla pas yapıyoruz. Tamam bak. Zaten burada saçmalık başlıyor. Basketbol topuyla niye pas yaparsın ki? Hayır. Hiç mi topun yok? Gidersin küçük yani bir top yaparsın. Böyle ya top yapmazsın da marketten top alırsın. Ona, ona da mı gidemiyorsun? Gidersin evinde bant varsa bantla kağıtla şey top yaparsın. Ama bizde o akıl yok. Neyse işte biz basketbol topuyla paslaşıyoruz sağdan sola. Benim arkamda da bir tane iki tane teyze oturuyor. Onlar yani biraz sağ, sağda oturuyorlar da oraya gelmiş oturmak için niyeyse. Tamam mı? Bir kere topu kankam attı oraya. Bana teyze dedi ki topu buraya atmayın dedi. Sonra ben ona böyle bir sinirlice baktım. Sonra Akire yani kankama baktım. Allah Allah dedim, bu mahallenin sahibi mi falan mı dedim. Aslında değildir ya dedim, mahallenin sahibi olamaz. O aralar da benim yani on, on yaşında ya varım yok ya yokum. on bir de belki bilmiyorum. Ondan sonra bak birinci uyardı. Ama bak atabilirim ha. Gündüzleri hep orada çocuklar sokakta oynuyor, oyun oynuyor. Onlara hiçbir şey demiyor. Ben orada paslaşıyorum, bana bir şey diyor. Bak bekle oraya geliyor. Ondan sonra topu bana Akile ay ya üf, kuzenim işte bana attı. Bir daha ben işte top bir daha tutamadım. Oraya gitti tamam mı? Sonra teyze topu aldı. Üçüncü kez herhalde. Üçüncü, dördüncü kez. İkinci de olabilir bak ben saymadım. Ondan sonra topu aldı teyze. Tamam mı? Al, he, al çocuğum bu sefer ben vereyim dedi bak. Topu böyle ya bak. Şimdi top böyle. Ben yanağımı böyle getirdim. Topu çekti. Şak diye bir vurdu. Bak ben elimle yanağımı tutuyorum.
Sonra teyzeyi ittirdim. Topumu aldım. Yavaş yavaş yürüyorum havalı havalı. Ağlıyorum tabi. Ondan sonra gittim anneme söyledim. Annemler de bir kızdı o teyzeye var ya. Kankam da bana böyle mal mal bakıyor. İnsan bir gelir de ayırır yani tokat atmasını. Neyse arkadaşlar, altı dakika oldu bence, e, iyi bir dakika. Biraz dağınık ama e, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz bak like atmayı ve abone olmayı unutmayın bak. Like atın bak. Bak siz. Bak. Bak. Siz. Bak arkadaş. Bak. Atın bak. Ne olur atın bak. Bin aboneye geleyim, bir şeyler yapmayı düşünüyorum da. Onu söyleyemem. Bin, bin ya da bin beş yüz aboneye geleyim bir e, özel videolar at- atmaya başlayacağım. Şimdiden haberiniz olsun. İyi hadi görüşürüz ve bay bay.